Çocuklar merhaba. Bugün sizlerle İzâ Câ Suresi diye de bildiğimiz Nasr Suresini ve anlamını konuşacağız. İniş sebebi üzerine konuşacağız. Nasr Suresi Kur'an-ı Kerim'in 110. suresidir ve 3 ayetten oluşur. Nasr, Nasara kökünden gelir. Nasar'a yardım etti demektir ve aynı kökten geldiği için Nasr kelimesi de yardım anlamına gelir. Peki neden bu adı alıyor? Çünkü bakın İzâ Câe Nasrullahi derken orada Nasr kelimesi geçiyor. Zaten adı da bu şekilde. Sure içinde Allah-u Teala'nın Hazreti Peygamber'e yardım ettiği ve böylece onu fetihlere kavuşturduğu için bu adı almıştır. Mekke'nin fethi sırasında inmiştir. Ancak Mekke'nin fethi sırasında olması onu Mekki surelerden yapmıyor. Hatırlarsanız biz sureleri ikiye ayırıyorduk. Mekki sureler ve Medeni sureler diye. Ve biz bu ayırmamıza sebep olan şey de hicretti. Dolayısıyla hicretten sonra olduğu için, yani hicretten sonra Medine döneminde olduğu için ne olursa olsun yine de biz bu sureye medeni surelerdendir diyoruz. Sorularda karşımıza çıkabilir. Lütfen orada hataya düşmeyelim. Mekke'nin fethi sırasında inmiştir ancak medeni surelerdendir diyeceğiz. Sure olarak Peygamber Efendimiz'e son inen, yani bir bütün olarak son inen suredir. Tabi genel anlamda da son inen ayetler arasında olduğu belirtilir ama bir bütün olarak sure olarak son inen suredir diyebiliriz. Zaten bundan sonra da Maide suresi 3. ayet inmesiyle ondan önce birkaç ayet daha rivayet edilir. Daha sonra da zaten vahiy dönemi sona eriyordu. Nasr suresi yüce kitabımızın kısa sureleri arasındadır ve namazlarda sık sık okuduğumuz surelerdendir diyebiliriz. Şimdi gelelim surenin okunuşuna. Okunuşunda bizi bazen zorlayabilecek alanlar var. Ben bunları sizin için şöyle göstereceğim çocuklar. Arapça sözlerini işaretleme yapamıyorum ama yani tabii ki Kur'an-ı Kerim bilenler için benim tercihim Arapçasından okumanız, çalışmanız, öğrenmeniz. O yüzden Arapça sözlerine göstereceğim. Yine siz kendi kitabınızda Türkçe bölüme de söylediğim yerlere dikkatle takip ederek işaretlerinizi koyabilirsiniz. Bakın burada peltek bir harfimiz var. Buna dikkat ediyoruz mutlaka. Uzatma işaretimiz var. Buna dikkat ediyoruz mutlaka. Allah kelimesinin okunuşuna dikkat ediyoruz. Çünkü Allah kelimesi bakın bizim için önemli ve iki yerde geçiyor bu surede. Birini ince birini kalın okumam gerekiyor ki Allah lafzının okunuşunda Allah kelimesinden önceki harfin harekesi üstün ya da ötre ise Allah kelimesindeki lam harfini, yani şuradaki şeddeli lam harfini kalın okuyorum. Nasrullahi şeklinde bir yüceltme yapıyorum orada. Eğer Allah kelimesinden önceki harfimin harekesi esre ise o zaman daha ince tonda okuyorum. Zaten kalın okuduğumda yakışmıyor da, kulağa da hoş gelmiyor. Bakın bir öyle de deneyelim isterseniz.
Fi dinillahi hoş olmuyor ama dilimize yatkın halde okuduğumuzda tabii ki daha mantıklı oluyor ve zaten doğru olan da bu. Fi dinillahi efvace şeklinde sanki şapkalı A varmış gibi orada biraz daha düşürüyoruz kalınlık modumuzu. Şimdi E de demiyoruz tabii ki, E değil ama hafif böyle şapkalı A gibi daha ince tonda söylüyoruz. Bir de yine Nasr suresinde önemli noktalardan biri ayet sonları. Buradaki ayet sonunda feth diye duracağız ve H harfini olabildiğince belli edeceğiz ama birbirinden ayrı olarak değil. Yine bir bütünlük içerisinde. Normalde ayet sonuna gelen harfin harekesine bakarak biz buralarda cezim yapıyoruz ama tamam, burada da yine cezim yapacağız. Ancak bizim bu harfimizden önceki harfte de cezim olması biraz okuyuşumuzu zorlaştırıyor olabilir. O yüzden buraya dikkat edeceğiz. Fethu, fetih demeyeceğiz. Feth şeklinde ha'yı sanki yutuyormuş gibi boğazdan çıkaracağız. Ve burası da önemli bakın. Vestağfir. Eğer durabiliyorsak burada vestağfir şeklinde durmamız gerekiyor ama sondaki yorgun H dediğimiz H'yi çıkarmak kaydıyla. Tıpkı burada yaptığımız gibi. Yine bakın burada T harfinde cezim vardı. H'yı da cezimliyorduk. Burada da R harfi cezimli, H harfinde cezimlemem gerekiyor. İşte bu yüzden eğer burada anlama bakarak konuşuyorum. Eğer burada vestağfir şeklinde H'yi çıkaramıyorsak o zaman vestağfirhü innehu kâne tevvâbe şeklinde okuyabiliriz. Ve ayet sonlarında yine dikkatimizi çeken önemli bir nokta. Bakın burada tevvâben diyemem. Tenvin var normalde ama iki üstün kuralı gereği benim burada üstünün birini atıp tek üstüne uzatarak durmam gerekiyor. Aynı şey tabii ki burası için de geçerli. Ve yine bir kural, şeddeli nunlara dikkat edeceğim. Şeddeli nunlarda daha önce de görmüştük bu konuyu. Sanki 3-4 tane nun varmış gibi tutarak okumam gerekiyordu. Yani nasıl? Mesela şunu yapalım. İnnehü derken innehü, hü de burada zaten zamirdi. Hü harfi nereden biliyorduk zamir olduğunu? H harfinden önceki harfimin harekesi varsa H zamir demekti ve H'ler uzatılırdı. Bu yüzden burada da yine innehü şeklinde bir elif miktarı uzatmamı yapıyorum. Burada uzatma harfi olmadığı halde. Burada da yine şeddeli nunum var. Bunu da tutmam gerekiyor. وَرَأَيْتَ النَّاسَ وَرَأَيْتَ النَّاسَ şeklinde burayı da tutacağım. Şimdi ben size yavaş yavaş talim yoluyla bir kez okuyorum. Sonra anlamına bakacağız. Daha sonra da dersimizi sonlandıracağız. Bismillahirrahmanirrahim.
İzâ câe nasrullahi vel feth ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâcâ fesebbih bihamdi rabbike vestağfirh innehu kâne tevvâbâ. Şurayı bir kez daha okuyorum. Bu sefer geçişli okuyacağım. Fesebbih bihamdi rabbike vestağfirhu innehu kâne tevvâbâ. Sadakallahul azim. Şimdi anlamına bakalım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın yardımı ve zaferi gelip de insanların bölük bölük Allah'ın dinine girmekte olduklarını gördüğün vakit. Neden burada bakın insanların bölük bölük Allah'ın dinine girmekte olduklarını gördüğün vakit diyor? Çünkü artık din kemale erdi. Din olması gereken, yani bu 23 yıl boyunca Peygamber Efendimizin çabaları sonucu, sahabilerin çabaları sonucu gelmesi gereken noktaya artık geldi. Ve öyle bir şey ki Mekke'nin fethinde insanlar o binlerce insanı gördüklerinde, yüz binlerce insanı gördüklerinde orada dediler ki biz Muhammed'e deli falan dedik ama Muhammed boş da konuşmuyormuş, peşinden kitleleri sürükledi diyerek o günün kalabalığından korkan birçok insan Müslüman oldu. Zaten Mekke'nin fethinde de konuşmuştuk. Peygamber Efendimiz insanlara ne diyordu? Size nasıl muamele etmemi istersiniz dediğinde şüphesiz senden iyilikten başka, merhametten başka bir şey görmeyiz diyorlardı. Ve Peygamber Efendimiz de Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşlerine söylendiği gibi haydi gidiniz serbestsiniz diyerek onları hani ne intikam ne herhangi bir şey asla gütmeden tamamen iyi niyetlerle onları bırakıyordu. İşte bütün bunlar insanları etkiliyor ve onlar da Mekke'nin fethinden sonra Müslüman oluyordu. Gerçekten de Müslüman sayısında çok büyük bir artış gözlemleniyordu o dönemlerde. İşte bu yüzden de Allah'ın yardımı ve zaferi gelip de insanların bölük bölük Allah'ın dinine girmekte olduklarını gördüğün vakit Rabbine hamd ederek onu tesbih et ve ondan mağfiret dile. Çünkü o tevbeleri çok kabul edendir. Mağfiret bağışlanma demek, zaten cümlenin gelişinden de çıkarmışsınızdır. Rabbine hamd et diyor, onu tesbih et ve ondan bağışlanma dile. Çünkü o tevbeleri çok kabul edendir diyor.
Evet, burada dersimi sonlandırıyorum. Aşağıdaki etkinlikler ödev olsun. Sizlerle bunu inşallah birlikte konuşacağız. Bunların üzerine tartışacağız. Hamd, tesbih, mağfiret kavramlarını sözlükte araştıracaksınız. Hamd etmek ne demek? Niçin mağfiret dilemeliyiz? Ve sureden çıkarabileceğimiz mesajlar nelerdir? Bunları da sizlerle ayrıntılı olarak konuşacağız.